Ülke elden gidiyordu. Bunun sahtelikle alakası olabilir mi sizce? Kılıçdaroğlu için her zaman her şey değişiyor bence. Yani dengede durduğu bir nokta yok ki zaten. Yani kim bunu yapabilir ya da kim bu kadar numarayı, bu kadar yalanı dolanı bu kadar insana uydurabilir? Ülkemiz elden gidiyordu. O geceyi hatırlıyorum. Şehir dışındaydım. Nişanlım polis memuru. Yani o acıları yaşadığım için bunun sahtecilikle bir alakasının olabileceğini kesinlikle düşünmüyorum.
Darbe olursa ilk defa tankın önüne kendimi atarım demişti. Fakat kendisi İstanbul Havalimanı'ndan kaçarak Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine zor sığındı. Böyle mi? Liderlik bu mu? Vatan için aşk bu mu?